Kimse ulaşamıyor mu peki Zafer'e?
Sen beni geçen gün aradın ya. Biz de meraklandık. Kaldığı yeri aradık. Gidip gelmiyormuş birkaç haftadır. Polise haber verdirdik.
Kayıp yani Zafer şu anda.
Arada kaybolur o. Ama yine de karakola söylemişler. Bir şey çıkarsa ben sana haber ederim.
Tamam Müzeyyen abla. Sağ ol. Görüşürüz.
Yakını mısınız?
Eski eşim.
Zafer Yılmaz kayıp olarak bildirilmiş.
Başka bir şey yok mu peki?
Kayıp bildiriminden sonra ilan asılmış. Bir şey daha var. İlanlar asıldıktan sonra balıkçılar kimliğini karakola getirmişler. Zafer Yılmaz'ın kimliği denizden çıkmış.
Denizden mi çıkmış?
Durun hemen telaşlanmayın. Hiçbir şey de çıkmayabilir. Biz bu tür vakalarla çok karşılaşıyoruz. Sonradan ortaya çıkabiliyorlar.
Tamam. Peki teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kızlar nerede?
Erken yattılar bugün.
Niye suratlar böyle asık?
Haluk, Zafer için kayıp bildirimi yapılmış. Kimliğini de denizde bulmuşlar.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Ben iki üç gün önce ablasını aramıştım. Bugün geri döndü bana. Ben de karakola gittim. Orada öğrendim.
Karakola. Çok güzel ya.
Yani ne olduğunu merak ettim.
Bir şey gelmemiş olabilir başına. Boşu boşuna endişeleniyorsun belki. O tür adamlar böyledir.
İzninizle ben odama çıkıyorum.
Ya bize ne bu adamdan? Niye kafana takıyorsun sen?
Haluk, ben sadece bir yüzleşmek istedim onunla.
Diyelim ki yüzleştin, diyelim ki o yaptı. Ne, ne, ne olacak yani? Yok adam işte, yok. Gitti. Daha iyi değil mi?
Ya ortalıktan böyle kaybolması hoşuma gitmedi.
Haluk al bunları. Bu fotoğrafları saklamak istemiyorum. Sen ne yapmak istiyorsan yap. Bana doğruyu söyle. Ne yaptın sen?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Bütün bunlar tesadüf olamaz Haluk.
Abla.
Bunlar ne Haluk?
Senin görmene gerek yok bunları.
Neden?
Kafanı karıştırabilir.
Haluk lütfen. Bakmak istiyorum.
Hayat. Abla ne yaptın?
Belki de ilk başta yapmam gerekeni yaptım. Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşun.
Zafer bu. Evet. Seni dinlemek istiyorum.
Peri'nin peşinde dolaşıyordu. Ben de tekneye davet ettim. Onu uyardım.
Bu kadar mı?
Ailemden uzak durmasını söyledim. Aslında sana söz vermiştim, yapmamam gerekirdi. Ee, sana söylemem gerekirdi yani. Zaten bu resimleri görmemeliydin. Kim çekmişse artık. Onları da gördün.
Peki Haluk, niye burada tekneden çıkarken Zafer yok?
Oo. Biliyorum böyle bakınca kötü görünüyor. Hani insanın aklına başka şeyler geliyor ama başka bir yerde bıraktım. Başka bir iskelede yani. İnan, inan ki Zafer'e bir şey olmadı. Bir şey yapmadım ben. Bir şey olmadı yani.
Ona zarar vermedin yani.
Asla.
<sighs> Bu çok zor bir hikaye Haluk.
Biliyorum ama inan ki ben Zafer'e bir şey yapmadım yani. İnan ki ama peşindeyim. Ama sen anlattığında ben sana sorgu sual etmeden inanmıştım. Senin de bana inanman lazım koşulsuz.
Benim geçmişim de zor bir hikayeydi değil mi?
A Ama bu bir rövanş değil ki.
Tamam. Ben sana inanıyorum Haluk. Sana inanmayı tercih ediyorum.
İnan. Güzel. Şimdi söyle bakalım. Senin Peri'nin çevresinde ne işin var?
Bence önce biraz sakinleş. Yani benim öyle itip kakamazsın.
Ailemden uzak durman için para veriyorum ben sana. Kızlardan uzak dur diye para veriyorum.
Onlar benimdi kızım.
Şimdi mi aklına geldi?
Yeter be! Senin istediğin adam olmaktan bıktım usandım artık.
Sen kime bağırıyorsun lan?
Kızımla görüşmeme karışamazsın.
Karışamam.
İkimizin de birbirimizle ilgili bildiği şeyler var. Ben yanarsam sen de yanarsın.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Bırak! Kaç paralık adamsın lan sen ha? Kaç paralık adamsın? Rahat dur. Rahat dur, seni var ya. Gebertirim ben seni var ya. Sen kimsin biliyor musun? Sen bu kadarsın. Bana aitsin. Bana aitsin. Bana!
Haluk! Beni bırakma! Haluk! Bırakma beni! Haluk!
Ben Zafer'e hiçbir şey yapmadım. Onu bulacağım.